Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynayacağız yine. Ve burada yeni bir tane var. Ve bunu ben YouTube'dan bir tane görmüştüm dün. Parlayınca basıyor şu soru işaretine. Ha. Uy! Oldu sanki lan, oluyor. Oh! Ah be. Ah be, destansı da iyi. İyi dedim, çok kötü çıktı. Oo. Bir durun arkadaşlar. Şunu alacağız da. <clears throat> Tamam dur. Eğer biz bunu alırsak şeyi alabiliriz. Bunu alacağız. 1 2 3. Tamam arkadaşlar. Eğer buradan buraya ve buraya gelirsek Mo'yu açacağız. Mo bayağı güçlü. Uf, arkadaşlar düşünsenize birinde <clears throat> Mo var. Oy, Mo çok iyi lan. Ben çok severim. Mo'nun makinesi. Ayrılış. Mo delicisine çıkarak normal formuna geri döner. Menzil kısa. Menzili çok mu? Ha, kısaymış, tamam. Bu arada arkadaşlar Mortis. <clears throat> Hani bu Mortis ya. Aha. Lan yükseltiyoruz biz bunu. <clears throat> Hareket hızı. Aa, Mortis'in de zaten hareket hızı çok hızlı. Arkadaşlar bu Mortis şu Emz'in amcasıydı. Ha, değil mi? Evet. Ha. Mortis bunun amcası değil mi? Evet. Amcası bu Mortis. Durun. Ben bunun <clears throat> şeyine bakacağım. Bu mu daha iyi arkadaşlar yoksa bu mu? Bence bu. Bu daha iyi. Fötür şapkalı Mortis mi? Yok ya, şu daha iyi. Evet, Mortis daha iyi. Normal Mortis. Mega Mortis. Mecha Mortis. Ben seviyorum ama. Dur. Gala Mortis mi? Bu ne? Ringer Banks diyor. Bu arada arkadaşlar benim en sevmediğim Mortis kostümü bu. Çünkü çok kötü değil mi? Ben sevmiyorum. Neyse biz Mortis'le tek hesaplaşmayla oynayalım da. Ya ben şey yapacaktım. Savaş topu oynayacaktım. Neyse. Sonra oynarım.
Mortis'i açtım ya. Bayağı iyi Mortis. Ben seviyorum Mortis. Çok iyi Mortis. Ben kaç kere Mortis dedim? Söyledim. Aha. Şu kırmızı şey dolsun bana. Hop hop hop. Uy, 3 vuruşta onu öldürdüm. Aynen. This is the night. Gel lan buraya. Ben Mortis, adım Mortis. Lan uy. Allah. Sana şunu atacağım. Allah. Vur. Tamam, sen bunu aldın mı? Tam çok az kalmış canı. Ya ultisi var. Ultisi doldu. Ultini boşa harcadım. <laughs> Uy, öldü. Çok iyi lan. Oha, harbiden çok hızlı lan hareket hızı. 18 bit oldu. Aha. Gel lan buraya. Benim adım Mortis. Senden kaçar. Senden kaçar lan. Ah be. Ya yanlış yere attım. Direkt öldü, bu çok iyi lan. Ben Mortis bayağı beğendim. Yani ara 4 dakika 36 saniye oldu. Neyse. Ben savaş topuna gireceğim. Savaş topu bu. Tamam, Mortis. Bu arada arkadaşlar bu videoyu Yusuf abim beğeniyor, mutlaka görsün. Çünkü Mortis yani Mortis ne olsun, Mortis bu.